Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi'nde yer alan Yunan ve Ermeni isimlerin başı çektiği 52 kişilik bir grup, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri ve Savunma Bakanlıklarına Türkiye'ye F-16 satışının engellenmesi için baskı yapan bir mektup gönderdi. 52 kişilik Amerika Birleşik Devletleri temsilcisinden oluşan gruba, Kongre Ermeni Grubu Eş Başkanı Frank Pallone, Yunan Kafkas Eş Başkanı Gus Bilirakis öncülük ettiği bildirildi. Mektuba imza atan isimler arasında hem Demokrat hem Cumhuriyetçi vekillerin de olduğu aktarıldı. Kongrenin Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin'e hitaben 4 Şubat tarihli mektupta, Türkiye'nin yeni F-16'lar ve modernizasyon kitleri talebini reddetmenizi ve Erdoğan rejimini sorumlu tutmak için derhal harekete geçmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz, ifadeleri yer aldı. Mektup, Amerika Birleşik Devletleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın istikrarsızlaştırıcı eylemlerini ve yurt içinde, yurt dışında uluslararası hukuk ihlallerini durdurmak için somut adımlar atana kadar Türkiye ordusuna daha fazla destek sağlamamalıdır. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik yaptırımları dahil tüm diplomatik araçların devreye girene kadar tutumunu değiştirmeyeceğini gösteriyor, sözleriyle devam etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.